Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan, Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hands. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları, sonsuza dek en iyi arkadaş.
Ne kadar harika bir Bakugan. Senin gibi bir Bakuganım yok. Seni koleksiyonuma eklemek isterdim. Klaus Van Herzen koleksiyonuna. <laughs>
Ah bacaklarım.
Ah, çok yoruldum.
Evet. Her yere baktık ve hiçbir şey bulamadık.
Acaba burada sonsuzluk çekirdeğiyle ilgili ipuçları var mı diye düşünmeye başladım.
Ah, çok sinir bozucu.
Yapma, bu kadar üzülmeden.
Julie, hepimiz üzülüyoruz.
Evet ama bebek gibi de davranmıyoruz. Den bir sorun olduğunda hep çıldırıyor.
Ne demek istiyorsun? Çok geç olmadan o çekirdeği bulmamız gerekiyor.
Sakin ol Dan.
Çok haklı. Aramaya devam etmeliyiz. Öyle değil mi Tigrera?
Evet, bence de.
Ah, ama bu durum beni çıldırtıyor.
Aa, sen çok sabırsızsın.
Herkes çok üzgün değil mi?
Evet, bu konuda çok haklısın.
Eh, bir dakika.
Ocak açık mı kaldı?
Hayır ama güzel bir yemek herkesin moralini yerine getirebilir.
Yemek yapacak insanlara selam veriyoruz. Mutfakta becerikliyimdir. Yeteneklerim sonsuza kadar hizmetinizdedir.
Bana yardım edeceğini biliyordum Preyas. Mutfak maç sahamız olsun. Saha açıl.
Yemek, yapalım.
Yemek yapalım.
Önce yeşil soğanlarımızı dilimliyoruz, sonra iki yumurta çırpıyoruz. Organik daha iyi olur. Biraz ahtapot olmadan olmaz ve...
İşte. Aa, utanmayın hadi yiyin, afiyet olsun.
Vay canına, harika görünüyor.
Aa, takoyaki'ye bayılırım.
Takoyaki mi?
Tıpkı küçük Japon hamburgeri gibi. Çok hem de çok lezzetliler, inan bana.
Ben ahtapotsuz hamburgeri tercih ederim. <laughs> Sakıncası yoksa tabii.
Böyle yemek yapmayı nereden öğrendiniz?
Televizyonda yemek programı izliyoruz. Onlardan ilham alıyoruz.
Bunun tarifini alabilir miyim?
Üzgünüm. Bu küçük sırrımız ve otuz bin başka seyircinin.
Herkese afiyet olsun.
Bunlar çok lezzetli.
Kesinlikle.
Dış sos bir yumuşaklık katıyor ve içindeki ahtapotun eti, ikisi birlikte gerçekten mükemmel bir uyum içerisinde.
Sanırım başarılı olduk Preyas. Şimdi herkes çok daha mutlu görünüyor.
Bunu sen başardın evlat. Ben yemek yaparken öyle dans etmeseydin bunu başaramazdım.
Bu harika oldu değil mi çocuklar? Teşekkür ederiz Marucho.
Evet, teşekkür ederim. Çok lezzetliydi.
Ben hala tarifi istiyorum.
Kendimi daha iyi hissediyorum.
Hı hı.
<laughs> Devam et.
Sen harikasın.
Tamam. Bunlar sonuncular. Teşekkür ederim Preyas. Biliyorum dansım yardımcı oldu. Ama herkesin gülümsemesine neden olan senin yemeklerindi.
Önemli değil. Senin ve arkadaşların için her şeyi yaparım.
Partnerim olduğun için çok mutluyum. Nasıl hissettiğimi bilmeni istedim Preyas.
<laughs> Eğer devam edersen ağlamaya başlayacağım. Ama esas teşekkür etmesi benim, beni kabul ettiğin için.
Bu arada o takoyakileri nasıl yaptığını gösterir misin? Sanırım o program esnasında uyuyakalmıştım.
Merak etme, sanırım videoya çektim.
Harika. Onu hemen izleyebiliriz. Sonra da satranç turnuvasını izleyelim.
Şaka mı yapıyorsun? Kesinlikle.
Ben patlamış mısır yapıyorum.
Harika bir ekipler değil mi?
Evet, bence de.
Kesinlikle mükemmel bir ekip.
Hey, dinleyin. Bir dakikanız var mı?
Evet, ne oldu?
Bu konuyu çok düşündüm. Web sayfamızda sonsuzluk çekirdeği ile ilgili bilgisi olan var mı diye sorabiliriz.
Ee? Bu konuyu önceden konuşmuştuk. Bunu yaparsak rakiplerimiz neyin peşinde olduğumuzu anlar.
Biraz riskli olur.
Runo'ya katılıyorum.
Bence bu kesinlikle iyi bir fikir.
Öyle,
Öyle mi?
Bana sorarsanız yaptıklarımızı ne kadar saklamaya çalışsak da bunu kolaylıkla öğrenebilirler ve bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bence saldırıya geçelim.
Evet.
Sonuçta diğer her şeyi denedik. Başımızı çıkarıp neler olduğuna bakma zamanı.
Kimler kabul ediyor?
Ee, biz ediyoruz. Tamam, hazırım. Den'in mesajını göndermeye hazırım. Emin miyiz?
Kesinlikle.
Cevap alsak bile bir çeşit tuzak olabilir, öyle değil mi çocuklar?
Tehlike ikinci adımdır.
Evet. Eğer bir şey yapmazsan hiçbir şey elde edemezsin.
Evet, pekala. Şimdi yüklüyor.
Sonsuzluk çekirdeği ile ilgili bilgi arıyorum. Bir şey biliyorsanız benimle lütfen bağlantıya geçin. Görüşmek üzere.
Hey, buraya gelin çocuklar. Den'in mesajına cevap geldi.
Nereden?
Almanya.
Evet. Sonsuzluk çekirdeği hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsan Almanya'ya gel. Yüz yüze görüşmemiz daha iyi olur.
Alice'in söylediğini unutmayın. Bu bir tuzak da olabilir.
Bu ipucunu görmezlikten gelemeyiz. Bir şey olmaz. Birbirimize dikkat ederiz, değil mi?
Hı hı.
Kesinlikle.
Evet, evet. Hiçbir tehlike beni durduramaz. Beni gönderin.
Hadi parti başlasın o zaman. Oktoberfest stilinde olsun.
Bir sorum olacak. Acaba bu mevsimde orada hava nasıldır?
Bilmiyorum, birkaç kat giyin işte. Hadi gidiyoruz.
Evet.
Almanya'da tuvalet kağıdı kullanıyorlar mı?
Bakugan Savaş.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor.
Gittiğimiz yer burası mı? Biri beni çimdiklesin.
İnanılmaz. Bu gerçek bir şato.
Ben Marucho'nun evinden etkilenmiştim. Ama burası daha da inanılmaz.
Burası kesin kışın soğuktur. Burayı ısıtmak çok masraflıdır.
Boş ver Preyas. Bizim havuzumuz var. <laughs>
Şu muhteşem kapıya bakın. Kapının zilini gören var mı? Ne? Ne? Otomatik olarak mı açılıyor?
Evet. Sanki alışveriş merkezi gibi.
İnanılmaz. Daha önce gerçek bir zırh görmemiştim. Ne kadar çok var, şuraya bak. Bence bu şatonun sahibi bir koleksiyoncu.
Senin pul koleksiyonun bu şeylerden çok daha güzel.
<laughs>
Hoş geldiniz savaşçılar. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Kendinizi evinizde gibi hissedin.
Bizimle irtibata geçen sen miydin yani?
Evet, bendim. Mesajın gizliliği için çok üzgünüm. Benim adım Klaus Van Herzen. Çok memnun oldum.
Ha? Yani dünya sıralamasında ikinci olan Klaus musun?
Beni tanıman ne güzel. Ben de senin Marucho olduğunu biliyorum. Bakugan'ın Preyas, Aquos özelliğine sahip.
Ha? Bunları nereden biliyorsun?
İlginç. Araştırma yapmışsın ama nedenini merak ediyorum.
Ha, dürüst olmak gerekirse uzun süredir savaşçılarla karşılaşmak istiyordum.
Ne? Bizi dünyanın öbür ucundan maç yapmak için mi çağırdın yani? Sonsuzluk çekirdeğiyle ilgili bilgiye sahip olduğun yalan mıydı?
Bu ne cüret! Gerçek bir centilmen bunu yapmazdı.
Yanılıyorsun. Ben bir centilmenim ve sözümü yerine getireceğim. Ama önce beni yenmeniz gerek.
Hiç merak etme, seni hemen yenebilirim.
Bir dakika Den, bugün sıra bende.
Ne?
Ne?
Ama Marucho!
Onu tanıyorum. En sevdiği Bakugan Sironit. Aquos özelliğine sahip. Preyas gibi. Ben ve Preyas onlara karşı oynadığımızda ne olacağını merak ediyorum.
Bu konuda emin misin?
Kesinlikle.
Kesinlikle eminim. O ikisini kahvaltı niyetine yiyeceğiz dostum.
Evet, yanlarına süs için meyve koyup yiyeceğiz.
Evet.
<laughs> İzleyin.
Aa, o ateşleyici. Aa, hayır, o Masquerade için çalışıyor.
Yani kaybedenin Bakugan'ı kader boyutuna gönderilecek.
Hala benimle maç yapmayı kabul ediyor musun?
Bu fırsatı hayatta kaçırmam.
Saha açıl.
Açıl.
Geçit kartı hazır.
Hazır. Bakugan savaş! Sana güveniyorum dostum. Kalk Limulus.
<laughs> Tedbirli bir başlangıç. Beni önce sınamak mı istiyorsun? Sanırım şimdi sıra bende. Bakugan savaş! Kalk Stinglash!
Stinglash otuz G daha güçlü.
Ah, lütfen beni gönder. O ukalaya bir ders vermek istiyorum. Lütfen, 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 lütfen.
Tamam Preyas. Git ona bir ders ver. Bakugan savaş!
Yaşasın!
Kalk Preyas!
Aa, ben geliyorum. Benimle tanışmak istemişsin.
Hmm.
Sana bir şey göstereyim. Özellik değişimi Sapera! Böldüğüm için üzgünüm. Ama birisi bir ders almak istiyor. Öyle mi?
Preyas'ın özelliği değişti.
Demek bahsettikleri özellik değişimi bu. Çok ilginç.
Bunu izle. Yetenek kartı etkin. Aquas ve Subterra Diagonal.
İşte istediğim şey buydu. Enerjiden yanıyorum.
Preyas güç seviyesi şimdi dört sıfır sıfır G.
Tek vuruşla işini bitireceğim.
<laughs> Böyle olmaz ama değil mi? O zaman size sonsuzluk çekirdeğini anlatmam gerek. Geçit kartı açık. Günah keçisi.
Ha? Marucho!
Günah keçisi nedir?
Ha, çok basit. Bu kartla ilk Bakugan'ı gönderen oyuncu maçın devam edip etmeyeceğine karar verir.
Ha, şaka mı yapıyorsun?
Karar ver, tamam mı devam mı?
Dürüst olmak gerekirse bu round biraz sıkıcıydı. O yüzden tamam diyorum. Pekala, geri gel Stinglash.
Maç iptal edildi.
Bak nasıl kaçıyor. Onun çok tüyü var ama tavuk değil. Yani o bir tavuk. Sen anladın mı?
Ne dedin? <laughs> Senden kaçtığımı mı düşünüyorsun? Küçük bir çocuk ve komik olduğunu sanan Bakugan'ı mı yenecek beni?
Komik olduğunu sanan mı? Sana kim olduğumu göstereceğim.
Sanırım gösteremeyeceksin.
Ben seni...
Bu maç bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Hı. Geçit kartı hazır.
Bakugan savaş! Kalk Sirenot.
Aa,
Memnun oldum çocuk.
Ay canına, o çok güzel.
Hah, onu beğenmene sevindim. Ama güzel yüzünden fazlası var. Yetenek kartı etkin. Serap dalışı.
Bu da ne böyle?
bu da ne böyle? Ah, dikkatli ol Preyas. Geçit kartı açıl. Aa, hayır.
Ne oldu?
Bir sorun var. Geçit kartım açılmıyor.
Elbette açılmaz zavallı aklı karışık Marucho. Sirenit kartın her yerinde çıkabilir. Ve buna ek olarak kartı suya çevirip kullanılamaz hale de getirebilir.
Ne?
Ah hayır, Limulus.
Buraya gel küçük çocuk.
Aa, hayır.
O çok güzel ama tehlikeli.
Sanırım aradığın deyim her gülün dikeni vardır.
Aa, bunun cezasını çekeceksin. Bakugan savaş. Kalk Trigger Knight.
Bakugan savaş! Kalk Teraklo!
Bana bırak Marucho. Ben intikamımızı alırım. Bu Limulus için.
Bakugan savaş. Kalk buraya.
Özellik değişimi Darkus. Ah, merhaba.
Demek şimdi de Darkus. Beni sürekli şaşırtıyorsun.
Henüz işim bitmedi. Yetenek kartı etkin. Darkus ve Kuas bağlantısı.
Preyas güç seviyesi bir sıfır sıfır G arttı.
O kadar açım ki bir at bile yiyebilirim. Ama onun yerine yengeç yiyeceğim.
Geçit kartı açıl. Biyolojik tehlike etkin.
Bir dakika. Sanırım mojomu kaybediyorum.
Değişimi geriye döndürdüm.
Darkus ve Aquos bağlantısı iptal edildi. Her Bakugan'ın güç seviyesi üç sıfır sıfır G.
<laughs> Adil maçtan nefret ederim.
Bütün hareketlerimizi biliyor ve onları bize karşı kullanıyor. Bu Klaus güçlü bir rakip.
<laughs> Bakugan savaş! Kalk Singlet!
Geçit kartı açıl.
Yetenek kartı etkin. Derin hortum.
Juggernaut güç seviyesi beş üç sıfır G.
Şimdi sıra bende. Yetenek kartı etkin. Uçurum hakimiyeti.
Stinglash güç seviyesi beş beş sıfır G.
Ha? Juggernaut hayır.
Beni oynat çabuk.
Evet tamam. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Kalk Preyas.
Pekala, şimdi ona ders vermenin... Hı?
Eğer şimdi maç yaparsan bunun sonunda sen...
Lütfen bunu düşünme.
Ama...
Şimdi beni iyi dinle Marucho. Güçlü bir oyuncu olduğun için seni takdir ediyorum ama aynı zamanda iyi niyetli olduğun için de.
Güçlü ve iyi niyetli miyim?
Evet, öylesin. İyi niyetli olmak için güçlü olmalısın. Ve şimdi de yok olan Bakuganlar için güçlü olmalısın.
Ah, haklısın Preyas. Şimdi geri çekilirsen boşuna feda edilmiş olurlar. Sensiz ne yaparım bilmiyorum Preyas. Hadi şu işi bitirelim.
İşte bunu duymak istiyordum. Pekala, şimdi çok üzüleceksin küçük prens.
Duygusal anınız gözlerimi yaşarttı ama akşam yemeği zamanı yaklaşıyor. İşini bitirme zamanı Sirenid.
Katılıyorum.
Bakugan savaş!
Iskaladın.
Kalk Sirenid! Şimdi neden biraz şarkı söylemiyorsun?
Sana güzel bir şarkı söyleyeceğim.
Ha?
Bu yetenek kartı Antemusa. Rakibi onun güzel ama tehlikeli şarkısını duyduğu zaman işi biter. O Bakugan kader boyutuna çekilir.
Kader boyutu mu?
Hey, bir dakika, neler oluyor?
<laughs> Sirenid'in şarkısının esirisin.
O ses, ona doğru yürümek istiyorum.
Preyas bunu yapma. Gidersen yok olursun.
Arkadaşının işi zaten bitti.
Gel Preyas, yaklaş. Sudan korkmana gerek yok.
Ama yediklerimi henüz sindiremedim.
Olamaz.
Suya bastığı andan itibaren geri dönemez. Artık işi bitti.
Hayır. Preyas gitme.
Hayır, duramıyorum. Kendimi durduramıyorum.
Savaşmalısın. Aa, Preyas hayır.
Olmuyor.
<laughs> Tamam, işimiz bitti.
Aa!
Sanırım ben kazandım. Çok üzgünüm.
Aa, Marucho.
Preyas. <laughs> Bu nasıl olur?
Şimdi beni dinle Marucho. Güçlü bir oyuncu olduğun için seni takdir ediyorum. Ama aynı zamanda iyi niyetli olduğun için de. İyi niyetli olmak için güçlü olmalısın. Ve şimdi de yok olan Bakuganlar için güçlü olmalısın.
Preyas gitti. O gerçekten gitti.
Ha?
Preyas.
Korkarım bir daha birbirinizi göremeyeceksiniz.
Hı? Onu bana geri ver. Sana yalvarıyorum. İstediğin her şeyi yaparım. Preyas'ı bana geri ver. Onun yerini bu evrende kimse alamaz. Biz birbirimizi anlıyoruz. Birbirimizi destekliyoruz. Lütfen.
Üzgünüm ama dileğini yerine getiremem. Bakugan'ın kader boyutuna gönderildi. Birini suçlamak istiyorsan kendini suçla. İyi günler diliyorum.
Onu geri ver.
Marucho! Dur!
Durun!
Geçiş kapandı.
Yok oldular.
İyi de nereye gittiler?
Ne? Burası neresi? Hayır. Hareket edemiyorum.
Ben Runo. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Marucho ile kendimizi tuhaf bir evde buluyoruz. Bu nasıl bir ev? Sonra Masquerade bize meydan okuması için Julio'yu gönderiyor. Bir dakika Marucho. Devamlı onun dünyasının Heyaz ustası olduğunu söylüyorsun. Merak etme, ben Preyas'ın intikamını alırım ve sonra da... Ha? Senin burada ne işin var Dan? Pekala Tigrera, kim olduğumuzu gösterelim hadi. Bakugan Savaş! Görüşmek üzere.